Yangın var! Samim yangın var, ev yanıyor, tutuştu!
Ha, tamam, tamam anne, tamam, panik yapmayalım. Kız kardeşim nerede? Babam evde mi? İtfaiye haber verdiniz mi? Ha?
Ay bir Nisan şakası yaptım.
Ha? Ne?
Salak şey, korktun mu? <laughs> Her sene siz mi bana yapacaksınız? Ha? Bu sefer ben sizden daha erken davrandım. <laughs>
İyi halt ettin anne ya. Yani ev yanıyor diye şaka olur mu ya? Aferin yani. Ya ödüm patladı ya. Bir tarafıma iniyordu. Ya korkudan dilim dilim tutulsaydı ne olacaktı?
Ay, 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 ay aman hiçbir şey olmaz. Her sene siz abi kardeş bana bir Nisan şakası yapıyorsunuz. Bana bir şey oluyor mu ha? Ya ne demiş Arap? Men dakika dukka. Ya yani çalma kapımı çalarlar kapını. <laughs> Oh içime dışıma yağlar ballar sindi. Oh ödünü patlattım.
Hadi ya.
Oh!
Bırak anne ya. Uykumun canını okudun yani ben. Gece geç yattıydım zaten. Yapma yapma.
Şişt, bana bak bana bak, kalk kalk kalk. Uyuma hadi. Bak ne diyeceğim. Sıdıka'yı da korkutacağım öyle. Ay yatağında zıplatacağım. Ulan çok eğleneceksin. Yürü benimle hadi. Ödünü patlatacağım ha. Hoplatacağım, zıplatacağım korkuna.
Korkutalım onu.
Hadi yürü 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 yürü.
<laughs>
Aa! Yangın var Sıdıka. Ev yanıyor.
Bir dakika.
Çabuk kalk.
Bir dakika. Kız, kız, kız.
Tutuştu abi. Aa!
Şşş, ailemizin bir kısmı yandı tutuştu. Olay daha fazla büyümeden bakkala gidip yoğurt alman lazım. Bir tarafımıza süreceğiz, yanık bir tarafımıza.
Yanıyorum. Sıdıka kalk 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 kız çabuk.
Sıdıka kızım tutuştuk diyoruz. Kalkıp abine bir üflesene. Vicdansız ha kız.
Hadi seni kız kalk, yanıyoruz şurada. Cadaloz.
Anne sakın kızcağız dumandan zehirlenip boğulmuş olmasın. Bak hiç hareket etmiyor.
Ay aptal şey, gerçekten yangın mı var? Niye boğulup ölsün ha? <laughs> Kız Sıdıka kalk.
Ama fakat sen Gonca Gül teyzesin ha.
Nisan bir, Nisan bir, Nisan bir. Demek öyle Sıdıka Hanım ha? Nisan 1 diye sen beni faka bandırdın ha?
Ama
Ya! <laughs> Gonca Gül Hanım, sabah yemedin içmedin, bize böyle tiyatro yapmaya geldin ha? Sıdıka işbirlikçisi seni. Hadi oradan.
Alo? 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 Yok hanımefendi. Ben Muhsin değilim. Ben Zekeriya. Daireden arkadaşı. Cep telefonu bende kaldıydı da. Ha, siz eşi misiniz? Eve gelmedi demek ha? Allah Allah. Ne yapsak acaba? Niye gelmedi ki eve?
Muhsin. Muhsin kim?
He.
Zekeriya.
He.
Ay kimle konuşuyorsun bu saatte? Ha?
Yok hanımefendi.
Kim arıyor?
Ya nereden çıkardınız kadınlarla alem yaptığımızı? O benim karım.
Oo.
Muhsin değil yanımdaki.
Zekeriya lan. Kimle konuşuyorsun be?
Ya yat uyu, yat uyu.
Uyan gece gece.
Kapat ışığı, sabah anlatırım ben sana.
Kim diyorum be, cevap ver.
Yat yat.
Allah.
He? Ya hanımefendi, karakola falan gitsek diyorum ya. Ben de merak ettim şimdi.
Zekeriya!
Vallahi hanımefendi en son eve gideceğini söylemişti bana.
Ay demek öyle Zekeriya Bey. Demek en son eve gideceğim dedi Muhsin. Hı?
Vay manyak karı vay. Ulan ben de bu sesi nereden tanıyorum diyordum ya.
Nisan 1. <laughs>
Ulan gecenin üçünde insan bir mi olur ha?
Ya baba dur. Baba ya Nisan 1 ya ne var ya?
Manyak karı. Gel lan buraya.
Dur ya baba.
Gel buraya. Gel buraya.